Şu anda çarşamba pazarına giriş yapacağım. Beni takipte kalın. Videoyu sonuna kadar izleyin. Ayrıca beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Kolay gelsin. Balık, hoş bulduk. Balık ne kadar?
Balık 100 lira.
100 lira. Ne bunların ismi? Ben...
Şu sazan balığı derler şuna.
Hı hı.
O Georgi balığı.
George balığı 100 lira. Şu da şey, buna da barbun. Barbun ne kadar?
Barbun 80 lira.
80 lira. Teşekkürler, kolay gelsin. <laughs> Sağ olun. Öyle. Bugün değişik balıklar var. Ay. Şimdi burada bir tane abla vardı ya. Onu bulabilecek miyim bir bakayım. Benim yanıma gel demişti. Şu an pazarı ters taraftan girdim. Carrefour'un oradan. Diğer taraftan girmedim.
Yok.
Aha.
Çekin çekin atıyorsun değil mi?
Evet, seni atacağım.
Evet, hamsileri çekeyim, mağaza çekiyor atıyorum böyle.
Evet. Evet, o kız benim.
Ama kendini...
Kendimi de çektim.
Aa, öyle kendini çekmen lazım tabii ya böyle.
<laughs> Evet, ne yapıyorsun? Nasılsın?
Çalışıyoruz, ne yapalım?
Pazar alışveriş yaptın mı?
Evet, satıyoruz, alıyoruz.
Ne aldın?
Baksana aldım, malzemeler aldım.
Kabak almışsın, acık kabak almışsın, pırasa almışsın.
Evet, aşağı pazarda çalışıyorum ben de, orada alışveriş yapıyorum.
Ha, şey hangi pazarda?
D4'teyim.
De.
Kapalı pazar var ya.
Ha, sen şey köylü pazarındasın.
Evet, oradayım tabii.
Ha, ben de geçen hafta oraya gelmiştim.
Geldim ama benim yanımdan geçmiş gitmişsin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Orada ben video çektiğim zaman bazı teyzeler diyor ki oğlum kızıyor diye, kızım kızıyor, bizi çekmen diye.
O zaman gelmesin oraya de.
Ben de o zaman <laughs> değil mi, gelmesinler o zaman.
Öyle de hemşirem, gelmezsen buraya de.
Evet.
Bura pazar demesen hemşirem.
Aynen.
Pazardan aldım abi.
Nasıl fiyatları nasıl buluyorsun?
Kardeşimden aldım, kardeşimden.
Fiyatları nasıl buluyorsun?
Çok güzel, uygun, çok uygun, çok uygun.
Uygun mu? Millet gelsin mi?
Gelsin hemşirem, çok uygun.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır, herkese hayırlı günler.
Hadi hayırlı günler.
Teşekkür ederiz.
Kendine iyi bak.
Haydi hayırlı günler.
Görüşürüz. İşte memleketimizin insanı görüyorsunuz. <laughs> Abladaki. Sizin memleketinizin şeker insanı. Ay bak şunları da çok beğeniyorum bu arada. Kolay gelsin abi. Nasıl sepetleri ne kadar? Ha. Ay şöyle minnacık minnacık. Ya bak şu sepetler mesela 70 liraymış. Çok tatlı bence. Hatta şundan bir tane alsam mı acaba? Çok güzel. Neyse dönüşte bakarım. Hadi kolay gelsin. Ay öyle. Bugün biraz pazar sanki boş gibi geldi bana.
Öyle. İnsanlar da diyor ki niye kendini çekmiyor diyor. Aha kendimi de çektim. Oraya da mı çekim? Kolay gelsin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Sen hep balıkçıları çekiyor. Hiç kimse bu araya şey gelmiyor.
Ama pazar ne? Bir pazar pazar oluyor, bir çarşamba pazar oluyor.
Ama oğlum arada sırada biz burada düzde kaldık ama olsun, sonda kaldık ama bazen buraya da geleceğim.
Aynen. Ya ben av pazara başına giriyorum ya. Orada beni bir tutuyorlar, daha ilerleyemiyorum.
Olsun.
Bundan sonra daha işte yeni, o yüzden buradan girdim.
Bundan sonra köprünün başına başlayacaksın.
Aynen sona kadar.
Burada Şükrü abim var diyeceksin. Akkuş fasulyesi satıyor diyeceksin.
Evet, ne kadar akkuş fasulyesi?
Geleceksin. Akkuş fasulyesi 250'ye de var, 350'ye de var, 400'e de var.
O da çok güzel ya gerçekten.
Yani bak çekebilirsin şöyle.
Bir bakayım.
Şöyle çek ha, çuvalda bak.
Ha, akkuş fasulyesi. Şükrü abimizin. <laughs> Çekiyorum. Öyle 100 lira, 150, 200 lira değil mi? 250 lira.
Sonra olsun ufak fasulye.
Ha, ufak bir ama kalitelidir herhalde. Ufak mufak yenir. İyi ha, bir şey diyor mu? Sağ ol, hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Evet, akkuş fasulyesi 250 lira, 150 lira. Öyle. Şimdi bacımız, seni de çekelim.
Seni takip ediyorum zaten.
<laughs> Teşekkür ederim. Nasılsınız? Sen de mi pazarcısın? Pazara mı geldin? Ne satıyorsun abla? Bakayım. Fırın unu falan.
Evet, yoğurt, süt,
Fırın unu 150 lira. Ceviz ne kadar?
270 abla.
270. Kivi 100 lira, pancar. Geçen de pancar aradım. Bulamadım mesela. Ondan sonra bir manavda buldum. İyi ya, güzel. Nasıl gidiyor işler?
Ya iki haftadan orası çok güzel. Yani güzel.
Şu anda çok kalabalık değil ama bugün. Neden? Bana öyle geldi. Bilmiyorum. Burası biraz boştu buradan girerken.
Ay yok iyi aslında ama akşam oldu herhalde ondan.
Ha, ben biraz akşama denk geldim.
<laughs> Sen geç kaldın.
<laughs> Aynen. Hadi kolay gelsin size. Görüşürüz. Bay bay. Evet, tatlı pazarcılarımız ya. Çok tatlı bu. Böyle teyzeler, işte ablalar falan benimle konuşmak isteyince ben böyle bayılıyorum ya. Az böyle beni çağırın, benimle konuşun. Biraz işte sohbet falan edelim. Piyasayı söyleyin. Abi karşılaştım. İyi akşamlar. Şöyle simitçi amcam, abimiz var. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Nasıl gidiyor işler? Yoğunluk var mı?
Hamdolsun.
Ben genelde hep simitçi İsmail amcayı çekiyordum. Biraz da seni çekim dedim görünce.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Ne kadar simit?
Ben de sizi takip ediyorum.
Öyle mi?
15 TL kampanyalı 4 tane 50 veriyoruz.
15 lira mı? O 4 tane 50 iyiymiş. Pazar yerinde çara simit 4 tane 50 lira.
Evet.
Bu abimize uğrayın. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İlk defa nasip oldu sizle karşılaşmak.
Görüşürüz. Evet. İyi oldu, iyi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Öyle işte.
Var mı simit isteyen? Dur simit.
Öyle amcalarımız, emmilerimiz hep pazar yerinde. Kredi kartı bile geçiyor burada. Kredi kartıyla alışveriş yapılır.
<laughs>
Kelem bugün satıyoruz ablacığım. Ucuz mucuz satıyoruz.
Satıyor musunuz?
40 lira, 30 lira, 40 lira.
Kaça satıyorsun?
Kelem tane.
Tanesi.
Tane tane bugün. He. Tarladan da aldığımız aynı para bak. Hep bedava çalışıyor vallahi.
3 tane alana bir tane. He, 3 tane alana 100 lira mı?
3 tane 100 lira, 4 tane 100 lira.
Hı. Oo, iyi.
Bugün bedava yani.
Çok iyi gerçekten, hakikaten ben de şaştım şu an.
Tane 30 liraya geliyor bu. Tane 25'e geliyor. 30'a 25 tane.
Ha. Ana maşallah ya. Gerçekten ben buldum. Ayşe abimizi bulun.
Çünkü tarladan getiriyoruz biz. 4 tane daha tarlamız var.
Maşallah.
Yerinde.
Nerede? Tarla nerede?
Hop.
Da. Evet, o zaman senin yanına uğrasınlar. Hadi kolay gelsin. Sağ görüşürüz.
Bütün müşterileri bekliyor. Tarladan, direkt tarladan geliyor bütün müşteriler.
Tarladan pazara.
Pazara evet direkt.
Öyle kolay gelsin. Aa, bak bu. Şimdi pazarın devamına girdiğimiz zaman bayağı bir şey var. Kalabalık var yani. Kalabalığa girmeye başladık. Aha, emmime bak. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ay şöyle birisi böyle bir şarkı markı söylese de bir şenlensek ya. Kime söylesek ki? Bulabiliyor mu acaba? Aha, tezgah boşalmış. Bugün işler iyiydi herhalde sizde. Ha, benden konuşmuyorlar. İşler iyiydi herhalde. Tezgahı boşaltmışız. Yoğunlar. Buyurun. Aa, yine başka bir balıkçıya daha geldik.
Erhan baba hoş geldin.
Kolay gelsin.
Evet, tamam sen hoş geldin. 23 Nisan.
<laughs> Ne var ya?
Pastada 4 kilo 100 lira ya. Ne oldu?
Tamam, seni meşhur ettim işte.
He? Ne meşhuru? Ben zaten meşhurum. Dergah duyum ben.
Allah Allah. Bak.
Allah Allah ama.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bunları
Hani neyiz kaldı? Hamsiz kalmamış.
hamsi var ya kızım. Hayır görmüyor musun hamsi?
Şey ha hamsi, hani hamsi bitmişti.
Dana bacağı gibi.
Beni niye kandırıyorsun? Millet bu sene hamsi kalmadı falan diyorlar.
Var ya. Yok be ya var. 150 lira abla uskumru. Al da. Kalbe iyi kalbe.
Ha.
Göze çok iyi bu balık. Uskumru. Çok iyi balık.
Mezgit 150, istavrit 100 lira, barbun 100 lira.
Al da ye paşa paşa. Kılçığı yok.
Gözün iyi görür. Fiyatlar ne? Az bak hızlı yine söyle de gideyim.
Gel bana gel.
Fiyatlar söyle bak hızlı yine.
Hamsi 150, barbun 100 lira, uskumru 150, istavrit 100 lira, mezgit 150 lira.
Ha. Evet. Evet. İyi hadi kolay gelsin.
Sağ ol yine bir köpek götürsen eve git.
Ne, gitmiyorum. Sizi çekeceğim öyle. Bu hamsi ucuzlayana kadar buradayım.
Tamam.
<laughs>
Eve git çabuk.
Ver Allah'ım ver.
Aa, bunlar buradalar. Aha buldum.
Brokoli 3 tane brokoli 50 lira. Karnabahar 5 tane 50 lira.
Torbası 50, torbası.
Hadi bakalım 10 lira karnabahar.
Aha hamsici de sebzeciliğe girmişmiş.
Torbası 50. Torbası 50.
Seni gördük yine delirdik ya sen.
Evet, ne oluyor size? Sakin olun.
Senin alnında kampanya mı yazıyor arkadaş?
Evet.
Kampanya burada. <laughs> Kestane tezgahına çıkar mısın?
Tamam çekerim. Ha, gel.
Nurettin Bey. Nurettin Bey ablama kestaneleri göster. Hadi bakalım. Çileği göster. Cevizi göster. Kampanya var diye.
Sakin ol, sakin. Hepinizi çekeceğim. Sakin olun.
Sinop kestanesi 200 lira.
Bunlar 200 lira. Bu 250 lira.
Evet. Evet.
He. Bu 150 lira.
150 lira daha ince galiba.
He.
Ama hepsi iyi galiba.
Yerli kestane.
Yerli kestane, evet.
He.
Abi dedi de hani bir çekim tezgahı dedim.
Tamam, fark etmez.
İyi, 150 liradan başlıyor yani tezgah.
150'den başlıyor.
Çilekler 200 lira. Abi ben çileği senden mi almıştım orada bu abiyle beraber?
Hı hı.
Ha, senden almıştım. Ay o çilek ne kadar tatlıydı.
Evet. Bir de bunun tadına bak.
Abi bu çok güzeldi.
Bir de bak.
Aynı çilek mi?
İnsandan tatlı. Geri söyleme. Bu çilek numune olarak da Müge Anlı'ya bile gitti.
Şunu. Allah Allah.
He.
Ne zaman?
Zaten kafası kıza Müge Anlı'ya gidiyor.
Aynen. Çok güzel. Ben acayip bir şey söyleyeyim mi?
Ceviz de güzel bak. Ceviz de güzel.
Çok güzel bir çilek.
He.
Şu cevizi çeksene cevizi.
Bayıldım yani.
He.
Cevizi çek cevizi. Arkadaş.
Hmm.
Abi bu cevizi almayın ya parası yok ya aklı yok. 150 lira ceviz. Kampanya devam ediyor. Alın. Alın bugün 150.
Hele kestaneyi yiyen var ya üstünde yorgan almasın.
Ama bak ben şimdi bunu yiyorum ya.
He.
Bu gerçekten çok tatlı ama bunlara bir şey diyemem.
Tamam. Gerçekten güzel.
Bu sizin iddianız ama eğer çürük mürük çıkarsa sizi buldururum.
Çürük çıkarsa ırmakta kurbağalar aç duruyor. Onlara veriyorum.
Tamam.
He.
<laughs> İyi seç o zaman. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ev kampanya burada bayanlar.
Sağ ol.
Ev kampanyacı.
Git. Hadi kolay gelsin size.
Allah razı olsun. Allah daha çok versin milletimize, devletimize.
Sağ ol. Aha çaycı, çaycımızı da gördüm. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Bir şey içiyor mu?
İçerim birazdan.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Kampanya değil bu kampanya.
Bugün pazar çok şen şakrak.
Hadi hurmayı 50 yaptım.
Aha. <laughs> Çekeceğim seni.
Hurmayı 50 yaptım, hurmayı gel.
Anam. Hakikaten iyi vallahi.
Tabii.
Dışarıda 100 lira.
100 lira bizde 50 lira.
100 liraya bak.
Neden 50 lira? Çünkü
Neden? Çok da güzel ya.
insanlar yesin diye. İnsanlar yesin.
Hurma 50 lira gerçekten uygun.
Bedava bedava.
Gerçekten bedava yani. Normalde 100 liradan aşağı değil bu hurmalar.
Vallahi bedava ya. 100 lirada satanlar bunu ne bileyim ben. Yani demek ki halk yesin istemiyorlar. 20 liraya alıyorlar bunu.
Ama nasıl?
20 liraya.
Normalde ben ilk defa gerçekten 50 lirayı...
50 lira abla al.
Kilosu mu?
Evet.
Evet, normalde 100 lira.
Kilosu kilosu.
Teşekkür ederim, sağ ol. Keşke çekseydim ama olsun artık. Hadi görüşürüz.
Çok güzel abla, çok güzel. Vallahi çok güzel, al.
Güzel, normalde 100 lira dışarıda.
Kampanya yaptım abi.
Ben piyasayı çok takip ediyorum, iyi.
Yok burçun demeyeyim. Benim için tadı önemli.
Ha, tadı iyi.
50 lira abla.
Bir tane kes de ver ya.
Al kes sen ye, al gel. Bir tane sana kesim ye.
İyisinden kes.
Tadına mı bakacaksın?
Karılarla bölüşelim.
50 liralık şeyin tadına mı bakılır, al. Yine al sen al ye.
Olsun bakalım ya, Allah Allah bu da.
Al ekmek götüreyim.
Biz tadına bakmayı seviyoruz. Hayır.
Ekmek vereyim sana.
İstemiyorum, ben tadına bakmak istiyorum.
Tamam.
Ama gerçekten tadı güzel ablam.
Gerçekten de güzel.
Çok güzel.
Beğendim valla. Bu da iyi ki bir tadına baktık, bizi yedi.
Gerçekten çok. Sıcak ekmek vereyim yanında daha iyi olur hurmayla.
Evet, o benim. Ünye Sosyal değil mi? <laughs>
Ablama bir ikilik ekmek verin, sıcak ekmek.
Ya of. Oh. Yalnız aç değil ya, tadına baktık. İyi hadi kolay gelsin.
Kalite muz burada, kalite muz burada.
Helal et sabahı. Kolay gelsin.
Muz burada, muz burada. Kalite muz burada.
Kaç lira muz? Kalite muz kaç lira?
Akşam pazarı 70 lira olsun ablam, al. Akşam pazarı.
Ha, 75 lira, 5 lira indirim.
Böyle kalite muz bulamazsın. Al çocuğun okul çantasına koy.
Benim takipçime bedava mı?
Evet abla, sana.
Bak takipçilerim gelir ondan sonra. Bak takipçilerim gelir ondan sonra şey yapmayın. Şimdi hemen paylaşamam ama.
Abla senin kodun kaç?
Kodum mu? Ünye Sosyal.
Ünye Sosyal mi?
Heh. Ya ben şimdi onu nasıl hemen paylaşayım? Hemen Çok teşekkür ederim ya.
Çok güzel. Vallahi
Canım takipçilerim böyle söyleyince mutlu oluyorum.
Vallahi değil mi?
Vallahi.
Kim acaba ya? Ankara'da, Ankara'da şey yaptım.
Hoş bulduk. Dur gel.
Sesin mesin çok güzel. Kim çalışıyor demiş de görmemiştim.
Öyle mi? Beni millet zaten sesimden tanıyor.
Ben de burada Fesatmak'ta oturuyorum.
Nasıl sesim varsa. Ha, tatile mi geldin? Ankara'da mı oturuyorsun?
Yok, buradayım ben. Ankara'da kızım var. Kızım gittim.
Ha.
Böyle seyrederken bir baktım. Sen sesin falan çok güzel. Hoşuma gitti.
Çok teşekkür ederim ya. Allah razı olsun. Böyle şeyler deyince mutlu oluyorum. Bir şey diyor musun? Bir isteğin falan var mı?
Canın sağ ol, sağ ol.
Bir isteğin varsa bana mesaj at.
Sen hangi şeydesin?
Ben Ünye Sosyal.
Sosyal mı?
Evet. Oradan bana mesaj at. Bir şey istersen falan getiririm. Pazardan alıp getiririm. Tamam mı? Kafana kadar.
Tamam, teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Sağ ol. Kim?
Geçen gün açıldı dedim bana.
Sen mi çağırdın beni?
Kaç oradan zehirlenirsin dedi.
Ha. <laughs> Aynen doğru.
Anne bu şeye çekiyor, televizyon çekiyor.
Kaçma kaçma, tamam seni çekmiyorum. İyi tamam. Tamam. Bu niye kaçıyor? Bu kız niye? Kızın niye kaçıyor?
O gelinim de. Biri görü der, kocam bağır der ama benim koca hasta. Bana da kimse bağıramaz. Ben de yanlış bir şey yapmam.
Aynen tabii alt tarafı çekik ya.
İstersen ne çekersen çek.
<laughs> Pazardan neler aldın söyle bakayım.
Pazardan ne aldım?
Allah Allah.
Ha, ben köyde evde yaptığımı yesem yetiyor.
Sona kadar git ya. Son.